Tamamdır efendim. Onu tartışma. Evet, çekiyoruz efendim.
Birlik Spor Kulübümüzün de futbolcusu var başkanım.
Evet, çekiyoruz. Evet.
Harika. Aferin size. Başarılar. Öpüyorum hepinizi.
Başkanım. Zonguldak Karelmas'tan Gündüz ve Saçan beraberdik. Ee, Sayın Başkanım, e, bunu haksızlığa, hukuksuzluğa, adaletsizliğe karşı kullanalım.
Onur duydum. Onur duydum. Tamam.
Bu gençlik simgesidir efendim.
Başkanım kazanacak
Saygılar sunuyorum.
Başkanım. Hocam Sultan Murat'ı bekliyoruz.
Öpüyorum hepinizi. Derslerinizde çok çalışın, tamam mı? Hadi.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.